Evet, tarihi Putin ve Aliyev görüşmesi gerçekleştirildi. Görüşmede Putin kıpır kıpırdı. Ne yapacağını bilemiyordu, heyecanlıydı. Eski günlere dönme arzusundaydı. Ama Aliyev'in tadı yoktu. Aliyev gerçekten şu anda dikkatle bakın. Şimdiye kadar yapılan görüşmelerin hiçbirisindeki o pozitif havası yoktu. Kısa bir tokalaşma ve onun akabinde koltuklarına oturuyorlar. Ve vücut dillerine iyi bakalım şimdi. Putin, evet Putin şu anda biraz sağa doğru dirseğini masaya koyarak bir şeyler açıklama isteğini daha oturur oturmaz gösteriyor. Aliyev'in ne kadar gergin olduğunu farkında ve uçağı vurduklarının da farkındalar. Aliyev ve Azerbaycan dik durdu. Bunu söyleyelim. Dik durdu gerçekten. Kaykılıyordu Putin. Yerinde duramıyordu. Hazımsızdı. Çünkü çok suçluydu. Aliyev'in onca çağrısına rağmen tazminat ödeme ile ilgili hiçbir açıklama yapmıyor. Kurmayları da küstahça ve bir nevi safa yatan açıklamalar yapıyorlardı. Evet, Aliyev'in yüzüne baktığınızda yüzü sirke satıyor. Canı sıkkın. Çünkü öfkeli. Çünkü haksızlığa uğramış, uçağa vurulmuş, adam gibi özür dilememişler ve bu durum Aliyev'i oldukça öfkelendirmişti. Şimdi de bunu görüyorsunuz. Yasını tutan bir lider, uçaktaki vatandaşlarının hakkını alan bir lider. Gerçekten göz yaşartıcı ve duygulandırıcı bir kare. Yani Putin'in yüzüne bile bakmıyor. İnanılmaz şeyler oluyor. Daha önce sıcak mesajlar veren ve Putin'i bir şekilde bağrına basan Aliyev artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak Putin diyor. Bakışları şu anda Paşinyan'ı nasıl önemsemiyorsa aynı şekilde gerçekten dargın. Dargın değerli izleyenlerim. Yapılan hamleden dargın ve Putin de Aliyev'in bu durumunu gördükçe eski günlerini özlüyor. Yani diyor ki Aliyev eskisi gibi neşelen, eskisi gibi kahkaha at, eskisi gibi Rus okullarını daha fazla açtım de, ruhumuzu okşa diye, Rusça konuş diye. Gördüğünüz gibi şu anda, evet şu anda Putin ellerini bakın, vücut dili şu anda ellerini bakın bir eliyle diğer elini tuttuğunda karşıya duyduğu, evet karşıya duyduğu mahcubiyeti gösteren bir refleks. Bunlar vücuda yansıyor. Yani şu anda ne görüyorsunuz? Bir nevi bir arzu halini bir devlet büyüğüne ileten bir vatandaş görüyorsunuz gibi değil mi? Yani böyle çok suçlu. Grozny'nin tepesinde sen Azer uçağını vurdun, tazminat bile ödemedin, günlerce açıklama yapmadın. Aliyev senin yüzüne mi gülseydi?
Evet, Aliyev'in dik duruşundan dolayı kendisine teşekkür ediyoruz. Ve Aliyev'in bazı sözleri var ki hepimizi duygulandırıyor, hepimizi gerçekten mutlu ediyor. Yani Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur ilkesini çok güzel gösteriyor. Evet, kendisini, yüreğini, şu anda öfkesini daha iyi anlarsınız. Putin konuşmalarına baktığınızda Aliyev kendi yaşadığı bu durumu çok iyi anlatıyor. Yani gerçekten duygulandırıyor insanı. Vatanını ve milletini ve bu kadar seven bir lider çok önemli bir kazanım aslında. Evet Putin, yaptığın hinlikler, yaptığın yaramazlıklar, evet el pençe. Putin, başlığımız da öyle olacak. Putin el pençe özür diledi. Putin el pençe özür diledi. Bir Paşinyan da sen oldun artık. Yaptıklarını bileceksin ve Can Azerbaycan'ın hakkını yemeyeceksin. Sana hiçbir haksızlığı olmayan ve senin bugünlere gelmende etkisi olan İkinci Dünya Savaşı'nda Berlin'e yürüdüğünde yüz binlerce Azerbaycanlı kardeşimizi cepheye süren Rusya vefasızlığın örneğini gösterdi. Evet, vefasızlığın örneğini. Hiçbir zaman Azerbaycan senin arka bahçen olmayacak. Evet, bazı şeyler vardır affedilmez. Senin toprağına, senin insanına kastedenler affedilmez. Bu tazminatı ödese, ödese de Rusya, Azerbaycan her zaman Rusya'ya daha bir şüpheyle bakacak. Daha bir tabii ki dikkatle ve hareketlerini, davranışlarını dikkat ederek ve ne yaptıklarını çok daha önemseyerek bakacak. Böyle bir durum söz konusu. Böyle bir husus söz konusu. Gerçekten de böyle açıkçası. Ve bundan sonraki süreçte de her şeyi göreceğiz, her şeyin ne olduğunu anlayacağız. Ama hiçbir şey eskisi gibi olmayacak Putin. Hiçbir şey. Şimdi bir madde daha kaldı. Sorumluların, yani kendi emirleriyle verdikleri sorumluların ceza alması meselesi. Bu konuyla ilgili çok güçlü bir vurgu görmedim. Çünkü bu olayın içinde kendileri oldukları için bu oyun, bu olayın müsebbibi şahıslar da bu olayda belli falsolar verebilecekleri için, konunun kendilerine uzanacağını bildikleri için ne yapıyorlar? Bu konuyu örtelemeye çalışıyorlar. Bunu bir defa belirtelim. Rusya her ne kadar tazminat ödeyeceğiz dese de bu tazminatın on katını Azerbaycan'dan çıkarmaya çalışacaktır. Biz andolsun ki Azerbaycan'ın yanında olmaya devam edeceğiz. Kardeşlerimizin bu konudaki hiçbir üzüntüsünü onlarla yalnız bırakmayacağız, göğüsleyeceğiz bütün sıkıntıları. Azerbaycan dik durunca Putin ne yapacağını bilemiyor. Hangi salona gireceğiz, ne yapacağız, ne edeceğiz? Şaşırıp baka kalıyor. Koridorda bir nevi nereye gideceğiz, ne edeceğiz demeye başlıyor. Protokol müdürüsün sen Putin. Protokol müdürü müsün? Yıprattı seni Ukrayna Savaşı. Evet yıprattı. Ama Aliyev'in şu duruşu, şu e, vakarlığı hepsine bedel. Evet, hepsine bedel.
Bakın Putin koltuğunu çekiyor, Aliyev de çekiyor. Dikkat edin. Bakın Putin çekiyor ve peşine Aliyev de koltuğunu çekiyor. Ve oturuyorlar. Aliyev'in oturuşuna bakın. Köy ağası gibi maşallah. <laughs> Gerçekten bir Türk Hakanı gibi oturuyor. Alacaklı olduğunu belirtiyor. Bunu da belirtmeye devam ediyor. Yani bir şey yaparken ilerisini düşüneceksin. Azerbaycan'ın Türk dokusu olması, Turan devletleriyle birleşmesi tabii ki canınızı sıkıyor. Rusya'nın bu hallerine bakmayın. Yine bir hesap peşinde olacaklar. Yine Azerbaycan'dan satılan ürünlere bozuk diye geri yollayacaklar. Zarar ettirecekler Azerbaycanlı kardeşlerimizi. Niyetlerinin bozuk olduğu ortada. İşte tekrar söylüyorum değerli izleyenlerim. Azel yolcu uçağının vurulmasını, Azerbaycan'ın dev, e, devletine bağlı olan bu hava yollarının vurulmasını Putin'in emriyle Kadirov'un avanesi gerçekleştirmiştir. Grozny tepesindeki Azel savaş uçağını, yani o bölgeden geçen e, pardon Azel yolcu uçağını Çeçenlerin elindeki Pantsir hava savunma sistemleriyle düşürülmüştür. Olay planlıdır, sistematiktir ve Azerbaycan'a mesaj verme içeriklidir. Bunları bilmeyen var mı? Azerbaycan'ın batıya yönelik politikaları, Türkiye ilişkilerinin çok ivme kazanması ve zayıflayan Rus etkisi Rusları böyle bir çirkinlik yapmaya itti. Ama daha sonra Azerbaycan'ın dik duruşu olayı görmezden gelmeyip aslında sonuna kadar gideceğini göstermesi de her şeyin bir göstergesi. Evet, size anlatmaya devam edeceğim gelişmeleri. Çünkü çok konuşacak şey var. Ama Aliyev'in buradaki tavırları her şeyi anlatıyor. Evet, Aliyev hesap soruyor gibi. Evet, hesap soruyor. Şu anda gördüğünüz gibi Aliyev kendi ülkesine yapılan haksızlığa karşı hiçbir zaman affedici olmayacağını gösteriyor. Değerli izleyenlerim, bir dahaki yayında yepyeni konu ve gündemlerle yine karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.